Samsun mu vardı bir de uzak? Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Hususi sizin için gelmiş sayılırım bu arada yani.
Canım benim.
Programladım ben bunu. En son nüfus sayımı 2007'de yapıldı. Ben de görev aldım.
Aa evet, ha.
Ev ev böyle geziliyor.
Heyecanlandım.
<laughs>
Evet, ona seni arıyorduk. Ev ev geziliyordu.
Sen istatistik?
Hayır hayır, öğretmenim ama bize de görev düştü.
Ha.
Aynen öyle.
Ekstrem bir şey olmadı.
Benim dayım istatistikçi. Tansu Çiller'i saydı.
Neyini saydın Tansu? O piti piti mi yaptı?
Hakikaten televizyonda izledik ya.
Evine girdi ha?
Bir gurur duyduk. Girdi, Tansu Çiller, Özer Çiller dedi, çıktı. Ben dedim ki... <laughs>
Ve örtülü ödenekte ya orada şey, çarşafın altında falan.
Ve oğlu jet ski ile giriyor falan.
Oğlunun kaybettiği jet ski.
Evet, evet. <laughs> Başbakanı saydı oğlum. Sen en ünlü kimi saydın?
Kimi?
<laughs> Muhtarı yani.
Böyle ikramlarda bulunurduk falan. Çok güzel zamanlardı o günler.
Ben aslında o ikramların utandım. Öğretmen olarak hep...
Almadın mı?
Ya öğretmen olarak böyle öyle bir sofra kuruluyor ki yani orada belki de aynı sofrayı kendileri kurmuyorlar mı ne?
Rüşvet yazarlar diye. Oh. Oo, duyarları kastım burada.
Yani hani <laughs>
Buradan fakire gurebaya bir mesaj.
hayır hayır. Bazılarına şey yapmak istemedim.
Rızkını yemeyeyim diye insanların.
Ya öyle değil de hani hepsine de böyle hem kabul ettim diyelim ki sonuçta onun da gönlü olsun.
Ben
Görüntüler olsa da izlesek butları yoğurdu. <laughs> Tamam. Tüm programları izleyen kim var abi? Bir el görebilir miyim?
en başından beri.
Bütün hepsini izledim diyen.
Vallahi mi?
Hepsini.
Süpersiniz. Merhaba hayatım. Ne zaman keşfettin?
Çimen değil sadece, yani bütün programlarınızı izliyorum.
Katıldığımız her şeyi.
Nifak dahil olmak üzere. <laughs>
Ona da katlandım.
İlişki testinde ikinizde de orada denk geldim.
Evet.
Bir daha bok denk gelirsin Cem'in.
Sonra bütün podcastleriniz.
<laughs>
Aslında <laughs>
Allah.
Biz mesela bir daha katılabiliriz.
geçen eski eşinizle bir videonuz düştü aniden YouTube'a.
Nasıl bir... Ha.
<laughs> Ya o niye
Evet, evlenme teklifim düştü.
Evet. Onu
düştü lan?
Ben de anlamadım.
bile izledim ve çok ağladım. Hatta
Ağladın mı?
Ya kurban olurum, niye?
evet.
Niye?
Yani çünkü şöyle...
Ben çok güldüm mesela.
<laughs>
Aramızdaki bak. Yani bak kerize bak neler yaptı falan diye güldüm yani. Aa çok enteresan.
Bence çok duygusaldı. Bir de şöyle, akşamları evde olduğum zaman, yani çok fazla evde olamıyorum ama evde böyle tek kalamıyorum. Ve hep arkadan bir ses gelsin istiyorum. Genelde ya sizin programlarınız ya işte
Teşekkür ederiz programa verdiğin değer için. <laughs> Bir ses olsun diye açtığımız program Çimen.
defalarca defalarca dinlerim.
Çocuk yapmayı düşünür müyüz? <laughs>
Ya peki niye izleyip ağladın ki? Üzüldün mü?
Çünkü çok duygusaldı. Fazlı'nın yaptığı kötü şakalar aklıma geldi sonra. <laughs>
Ya neydi?
İşte gerçek çimen diyor.
Dur dur. Duygusal olan neydi? Armut gibi diz çökmüş.
Ne miydi?
Neydi?
Ne omzuna mı çıksaydım? Benimle evlenir misin? Üstten veriyor yüzde bir hayvana bak.
Ne mesela seni duygusallaştıran neydi? Ben izledim hiç güldüm yani.
Şu an boşanmış olmaları.
Aman.
Birileri bundan kariyer yapıyor, anladın mı yani? Aradaki farka bak. Sen evli misin?
Evet.
Kaç yıllık?
Birkaç aylık.
Aa çok yeni.
Hı hı.
Nerede işin?
Ha, ondan duygusallaştı.
Burada.
Sevgililik ne kadar sürdü?
Bir sene.
Çok güzel böyle hemen oldu ha. Bizim de öyle oldu.
Evet.
Yani aslında iyi bir şey.
Allah sonunuzu benzetmesin, ne diyeyim?
Hayır, hayır benzetmez.
<laughs>
Ne kadar romantik kız değil mi? Çok tatlı. Kapıcı varmış aramızda. Öyle yazdırmış.
Apartman görevlisi anlamında mı kapıcı?
Ha, kapı satan.
Kapı satan anlamında.
Kapı görevlisi değil yani.
Ha tamam. Oy maşallah senin.
İsim neydi?
Muzaffer.
Sen ayağın mı kalktı birinin sırtına mı çıktın orada? <laughs> Arkadaş her konuşan öndekinin omzuna çıkıyor. Bizim çimen böyle izleme.
Kapı gibi adam falan. <laughs> Abo.
<laughs> Ama. Tabii buraları yayınlamam bırakayım. Ben kötü şaka yapınca hayvan gibi kızlara koy.
Bunu <laughs> çelik kapılar. Çelik değil misiniz sattığınızda?
Yok, ahşap. Yani evin içindeki kapılar.
Ha.
Ha niye sadece onu üretiyorsunuz ya? Ona kim alacak ki onu? Evde var zaten.
Yok, onun çeşitleri var kanka.
<laughs> Ben kapısı olmayan ev görmedim.
<laughs>
İçinde kapı olmayan ev mi var?
Aldığınızda olması için üretiyoruz biz de.
Yeniliyor oğlum manyak.
Eskiden tuvaletlerde buğulu camlı kapı vardı. Nereye gitti onlar? İçerideki ne güzel
Ha ya.
Abi o işte
gölgeli görüyorduk ya. Öyle değil mi? Ama dolu mu boş mu görüyorduk, anladın mı? Babam böyle eğilip kalkıyor bir şeyler oluyor falan. <laughs> Görüyorduk. O sıcaklık nereye gitti? Sayın memurlar nereye gitti? Bak 90'ları istiyor. <laughs> Mansur Ak nereye gitti? İnadımı artık cam yok.
<laughs> Ama cam olması iyi bir şeydi abi. Ya içeride birisinin olup olmadığını anlıyorsun.
Evet.
Ya da ışık yanıyor mu?
Çok flu.
Işıktan anlıyorsun. Şimdi tamamen kapalı, şak diye giriyorsun.
Ha, bir giriyorsun aa dayı.
Ha.
iyi kitlemek lazım.
İşte güvensizlik o. Eskiden daha bir güven var.
E ne yapacaksın, ne yapacaksın?
90'larda öyleydi. Camdan bakıyordun.
Kapımızı açık bırakır sıçardık, ne alakası var? O zaman kilitliyorduk oğlum. Yüz yüze yaptık seninle. Ne oldu? Birbirimizi yedik.
Ha öpüştük ha öpüştük ya o program. Çok şey zordu benim için.
O programı izleyen var mı ya? Yüz yüze.
Yüz yüze yapıyorduk. Geçen sene güzel değil mi o?
Devam edelim ona. Ama yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz biliyor musun? Artık çünkü Cem podcast'te başka birisiyle yapıyor. Ayşe Balıbey'le.
Evet. Ve o Ayşe Balıbey bugün konuğumuz alkışlarınızla. Hemşire varmış.
Hanımefendi çok kırmızı.
Ha iki hemşire.
Aa, orada da var, el kaldırdı.
Aa.
Orada bir beyefendi de var.
Sen de sen de.
Beyefendi de. Sen hemşirsin ama.
Hanımefendi geleceğiz sana da.
Değil mi? Hemşir deniyor.
Hemşire mi deniyor onlara?
Hemşire mi deniyor?
Hemşo. <laughs> Gel hemşo sen buraya. <laughs> Yozgatları toplanmışlar. Ne diyorlar?
Mikrofon verelim.
Ayrım yok. Hemşire. Ha ben bilmiyorum, özür dilerim.
Yani genelde şöyle diyorlar.
Hemşire bey mi diyorlar?
İşte hastanede bir staj yaparken işte koçum şunu çıkarır mısın falan.
<laughs>
Koçum mu?
Mafya babası gelmiş böyle. Kardeş şunu bir çıkar bakalım, görelim bakalım ne oluyor.
Ben onunla karıştırdım kanka. Hemşirle koçumu karıştırdım. <laughs> Ha tamam.
Yani kadın hemşireleri hemşire, erkek hemşireleri koç.
Yani vallahi ne eserse onu diyorlar ya.
Ben de radyoloji mezunuyum. Okulu 2 yıllık 5 yılda bitirdim ben. Anneannem benim doktor çıkacağımı sanıyor. 5. yıla gelince ben öyle mesela hocam diyorlar. Ben hiç yo biz öğrenciyiz demiyordum. Buyurun ne vardı? Hani beyin ameliyatına gireceğim. YouTube'dan baka baka.
Hakikaten birisi mesela hastalansın yani yere düşse kalp krizi geçirse doktor var mı deseler atlar mıyız hakikaten ya?
Atlardım yalandan bir şey. Gerçek doktor gelene
Gerçekten mi?
Bir en azından bir dudağını öperdik, öptüğümüzde kalırdık diye.
kadar. Burası söndürmemiz lazım. <laughs> İşte bilmiyorum nasıl yapacağım.
<laughs> Ben Fransa'dan geldim, kusura bakmayın.
Sen Barış'la nasıl tanıştın?
Doğum günümde tanıştım.
Senin doğum gününe geldi.
Ama yanlışlıkla geldi.
<laughs> Aa.
Başkasının doğum gününe geldiğini zannetmiş.
Sizin ev nasıl be böyle ya? Kapı açık hani doğum günü olan gelsin.
Hayır, evde değildi. Başka pandemiden önceydi.
Ha.
Başka bir arkadaşımızın doğum günü zannetmiş. Geldiğinde öğrendi benim olduğunu.
Yani fiziksel tanıştınız.
Doğum günü olanla mı çıkacaktı? Hayır, ne alaka ya?
<laughs> Kimin doğum günü varsa.
Arkadaşlar kimin doğum günü? Çabuk söyleyin ya.
Evet, kim doğdu bugün falan diyor.
<laughs> Eşin neyi seni cezbetti o anda?
Biz hemen tanıştık. 5. dakikada evlenme teklif etti. Ben de dedim ki bu nasıl bir yokluk yani.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Demedim demedim, şaka şaka.
5 dakikada mı hakikaten teklif etti?
Evet, o doğru.
4 dakika cevap veren var, 5 dakika iyiymiş galiba. <laughs> Senden beterleri var. <laughs> Evet.
Evet.
Vardır aklında canım. Nasıl ya?
Ya önceden
Merhaba, isim Ayşe. Kimlik yanınızda mı? <laughs> Fotokopi getir, fotokopi getir, fotokopi getir.
benimle aynı şeylere gülmesinden çok etkilendim. Gerçek bu.
5 dakikada.
<laughs> Hayır, 5 dakikada değil. Bizim onunla tanışmamız, evlenmemiz 2 sene sürdü.
Şaka şaka. Ha. Ha.
Evet, tabii.
Fazla sanıyor ki o merhaba diz çöktü, eylem teklif etti. Al gelinliği giy. Haydi bakalım annemlere gidiyoruz falan öyle sandım.
Hemen Ikea'dan dolabı aldık. <laughs> Öyle olmadı. Aynı şeylere gülmekle birlikte çok eğlenmek çok çok önemli.
O çok önemli bir şey.
Yani benim için çok önemli.
Aynen.
Ya sen sus amına
Tabii ki herkes için. <laughs> Şöyle deme çocuğa.
Ya kanka bu nasıl bir program ya?
Sen ne anlatıyorsun ama?
Sen bir sus amına koyayım diyemezsin öbür moderatöre ya.
Ya sürekli bekarları aşağılıyor.
Oğlum siz böyle bir şey gördünüz mü ya? Mesela Zagat Okan Bey yıllar adam bir şey diyor.
Güzel.
Sen misin amına koyayım? Ya böyle program gördün mü ya oğlum?
Şu anda evliler konuşuyor, sen sus. <laughs>
Ya niye böyle yapıyor bu sana ya?
Ben de yaşadım bu süreci.
Şaka yapıyorum oğlum, anlat anlat.
Evet, anlat.
Anlat da gülelim, anlat.
Ben de mesela...
<laughs>
Kanka ben de aşık oldum Serpil'e. Hem de merhaba merhaba daha Serpil merhaba merhaba.
Şaka yapıyorum. Gördük, videosunu izledik. İzledik, hep birlikte güldük.
Neden düştü gerçekten o video? Herkes izlemiş.
Ben de anlamadım. Çünkü fazla o kadar çok boşanmamdan bahsediyor ki her hafta. Cem İşçiler boşandı yazan herkesin önüne YouTube al sana evlenme teklifi diye koydu önüne herkesin.
Biri hırs yaptı bence.
Eşinle de tanışayım, 10 numara bir adam.
Öyle vallahi.
Evin eşyalarını birlikte mi seçtiniz?
Seçtik. Birlikte seçtik tabii. Ortak seçtik ama daha çok o seçti. Yani o daha ilgili mimariyle. O inşaat mühendisi zaten.
Ne alaka? <laughs> Bayağı kolonu kirişeyi boyattı.
Ne alaka?
<laughs>
<laughs> Kabzımal demedim yani inşaat.
Kirişleri o seçti falan diyor.
Hayır yani her yani şeyle de ilgilendi. Bir kırma dökmeyle de o ilgilendi. <laughs> Siz birlikte mi seçtiniz eşini?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hayır, birlikte dedim yani eşim karar verdi ve o ne dediyse oldu.
Ha. <laughs> O zaman birlikte seçmediniz. <laughs>
<laughs> Ben de oradaydım yani o anda <laughs> orada bulunuyordum ben de.
Bizde hep mutlak bir demokrasi var o anlamda.
Vallahi.
Tabii yani hani ikimiz ayrı şeyi seçiyorsak benim dediğim oldu.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Mutlu evliliğin sırrı da bu değil mi ya? Hakikaten bu değil mi yani?
Bu tabii canım.
Hani hanımefendi ne derse o oluyor. Bu hakikaten mutlu evliliğin sırrı bu.
Ha öyle mi? Bilmiyorum ya. Öyle mi gerçekten?
Bir erkek karar veriyorsa bir şeyde, onun dediği gibi oluyorsa o evde sürekli bir huzursuzluk oluyor. Ama hanımefendi dediği zaman yine kötü de olsa huzursuzluk olmuyor.
Doğru söylüyorsun.
Uzun yıllardır evli olan var mı?
Soru soracağım ya.
Böyle 10'un üstü. 17.
17 mi? Hala evli misiniz? Ha, adam ölmüş falan.
O çocuğunuz mu?
<laughs> Öyle evliyiz.
Çocuk mu yanınızda? Aa eşiniz?
Şaka yapıyorsun.
Ha o da burada. Aa.
Bu ne arkadaş gibisiniz siz?
Hocam bu nasıl tabir, araya çocuk koyduk? Ver bakalım.
<laughs> Bir şey yapılacağı zaman hanımefendi diyor ki burası, bu dolap mavi olsun diyor.
Veya şu duvarları boyayalım.
Sen de diyorsun ki yeşil olsun. Ne oluyor?
Ya tartışma çıkıyor, sonra mavi oluyor.
Heh.
Onu mavi yaptığımız zaman dosya kapanıyor.
Evet.
Aynen. Kafan rahat ediyor değil mi?
Evet, tabii. Ya lanet olsun.
Aman diyorsun. <laughs> Mutlu bir evliliğin sırrı budur. Lanet olsun. <laughs>
Hiç kötü bir hanım. Mesela evlenme teklifini değişik bir şekilde eden var mı?
Bu arada senin evlilik teklifin nasıl?
Çok normal.
Yüzüğü takıyorsun ama bravo. Tak.
Niye takmasın kanka?
Hayır.
Ya.
Bazıları takmıyor canım yani.
Ha, ben seviyorum ya alyans takmayı. Yüzük takmayan var mı gerçekten ya alyans öyle?
Tabii tabii takmayanlar var.
Niye acaba?
Kim var?
Kim var takmayan?
Kesin var. Al işte.
Ha, sen zaten gel.
Aa, iki kişi varmış.
Basket oynuyorum ben o yüzden
Ha.
Sürekli her an oynayabilirsin.
her an top gelebilirdi.
Her an bir top gelir abi üçlük atmam lazım anında.
Bir şey diyeceğim.
Böyle bir yalan hayat mı?
Basketçiler
Sen de nasıl yedin bu yalanı ya?
takamıyor mu basketçiler?
Yasak maçlarda.
Hayatım maçta yasak da normalde de mi yasak?
Ya işte kaybolur, duştan sonra orada burada unuturum diye takmıyorum.
Kızlar bakar, evli der. <laughs> Tamam.
<laughs>
Kaç yıllık evlilik?
Evlilik teklifini sorduk arkadaşa.
Bir yıl olmak üzere.
Nasıl ettin?
Tatile gitmiştik.
Allah bu ses, bu enerji.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim içim ezildi yani.
Ben komadaydım.
İçim çekildi yani.
Balıkesir'de bir şarap evi var. Bir dağda, Madra Dağları'nda. Oraya rezervasyon yaptık. Orada yani klasik, sade, hazır.
Yemekle beraber falan ettin.
Kim vardı başka?
Ha, kim?
Değişik evlilik teklifi yok mu ya hakikaten?
Abi normali sordum, ben de kalktım yani.
Tamam tamam kankam.
Kanka adam zaten...
Hayır hayır.
Niye bozuyorsun abire ya?
Lan bozmuyorum. Çok güzel cevap verdin de uykum geldi. <laughs> Sesin çok düşük kankim ya.
Arkadaş lütfen ses egzersizi yapmadan bir daha gelmeyin. Fazlı Bey rahatsız oluyor. Başka şovları izleyip gelin buraya. Canım benim.
Şarap evinde ben şey yaptım.
Seninle hiç konuşmadık mı basketbolcuydun daha önce gelmiştin, yanlış mı hatırlıyorum?
Yok da onun da konuşması bana benziyordu, hatırladım dediğiniz kişiyi.
Evet.
Evet, fizik tipi falan da benziyor
Basketçiler hep böyle konuşuyor.
Öyle aa o falan diyordu böyle.
ya. Ya yerim ben senin onu ya. Sen buna bakma ya.
Abi ben en çok seni seviyorum zaten.
Sen ne yapıyorsun?
Anlat ulan. Ne zaman tanıştınız, nerede tanı, hep ben seni sabaha kadar dinlerim.
Ama bununla ilgili eşimin anlatacağı bir şey olabilir.
Ver bakalım.
Hadi anlatsın, eşin anlatsın. Allah'ın seversen bir şey olmaz. Of uykum geldi hadi.
Ver ver eşine ver.
Canım benim şaka yapıyoruz ya.
Ben ne anlatacağım diyor.
Evlenme teklifinle ilgili mi?
Sen kimi daha çok seviyorsun?
Cem arasında.
Türkçeden Türkçe'ye çeviri ilk defa görüyorum şu anda.
Evet bugün konuğumuz Şota. <laughs>
Aa.
Aa.
Arkadaşım.
Övünmeye de gelmiyor bize. Ya kanka
Hayır hayır.
Bundan da
Ayşe itmez misin lütfen üstüme doğru?
Çok dümdüz şakaydı oğlum ya.
Allah belanı düşeceğim ben biraz.
Vallahi düşecek kız ya.
Rahatsız oluyorsan podcast'i bırak.
Ne yapabilirim ki?
<laughs>
Şovdan önce şöyle bir şey oldu. Dedi ki çimen hatırası fotoğraf çekinmeyecek miyiz dedi.
Evet.
Ben de şovdan sonra Fazlı'yla çekineceğim dedim. O da Cem'le çekinmeyecek misin dedi.
Sen.
Ya o da olur ama ben Fazlı'yla çekinmek istiyorum dedim.
Şaka yapıyorsun. Sen
Vallahi.
Aa.
de herif falan. <laughs> Pardon ya, ne oldu bana?
Hayır kızımı kızayım çok.
Ama sen beni çok bozdun. Mecbur ben de öyle demek
Çok yanlış hissettim kendimi.
He sen fazla seviyordun nasıl?
zorunda kaldım.
Boz değil mi bana? Ulan sen de ayrı... Sen de... Ulan sen ne adammışsın be?
Gerçekten öyle dedi.
Allah kahretmesin ya. Ayıp lan şu yaptın. Kadın o yüzden utanıyor da anlatmıyor senin mantığını.
Alkışla, alkışla, alkışla.
Alkışlayın Allah aşkına, alkışlayın ya. Omzumu çürüttü ya.
Ama sen de bir anda beni kazandın, öyle düşün yani.
Senin beni kaybetmen ne olacak peki?
Adamsın. Sağ ol kankam benim.
Nasıl bir ters köşe yaptın ya.
Sesin de çok enerjik. Yani sen baskette de iyi, aynen.
Basketbol da çok iyi.
Kardeşim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Oturabilirsin. <laughs> Ben de ne diyorum. Tabii canım.
<laughs> Öğretmeniyle de bir konuşayım, çok merak ettim onu da.
Sonuna gelirken lise seviyesi mi?
Aa, evet.
Ben lise seviyesi, ha?
Öğrenci...
Ortaokul öğretmeni.
Benim felsefe öğretmenimin bana söylediği bir laf var. Gerçekten felsefe öğretmenlerinin söylediği laflar unutulmuyor. Bana şey demiş, senden bir bok olmaz demişti. <laughs> Vallahi bak. Şey yalan mı hayatım? Hani öğretmen felsefe sana demiş ki bana bu sandalyenin boş, burada bu sandalye olmadığını ispat edin. O öğretmen demiş ki hangi sandalye? Bu gerçek mi?
Bir rivayet olduğunu düşünüyorum. Gerçeklik payı olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Çünkü benim dayım da onu çok yapıyordu. Böyle <laughs> aşağıdan biz o zaman kömür aşağıdan sığınaktan kömür alınan zamanlar. <laughs> Dedem diyordu ki dayıma, dayım o kadar üşengeç ki. <laughs> Diyordu ki Altan aşağıdan soba için kömür getir diyordu. Dayım diyordu ki hangi soba? Hani <laughs> böyle bu arada felsefe değil bu yani. Bu arada insanı manyak etmek yani. Kaç kişi var sınıfta?
Kaç kişi var? Yaklaşık 20. 20 kişi ortalama.
20 kişi.
10-20 kişi ortalama.
Peki çocuklar birbirleriyle tartışıyor mu? Hani işte Descartes dedi ki yok onu demedi siktir git lan falan.
Tartışıyorlar, çok seviyorlar.
<laughs> Felsefe tartışıyor mu?
Descartes anandır falan. <laughs> Bu nasıl tartışma lan?
Sokrates babanı mı? Ya en sevdiğin filozof
Tartışıyorlar.
Abartılı yaptım ama.
kim?
En sevdiğim filozof, yani favori yok ama Sokrates mesela bir ciddi anlamda bir çağ başlatıp bitirdi gibi bana göre. Bu yüzden çok mesela Sokrates.
Aa, Fatih Sultan Mehmet o. <laughs>
Tarih öğretmeniniz Fazlı Polat. Tek onu biliyor.
Hayır hayır.
Çağ kapat.
Sen mesela neyi tartıştırıyorsun?
Varoluş mu özden önce gelir, öz mü varoluştan önce gelir?
Hocam zil ne zaman çalıyor diye böyle.
Sokrates mi en sevdiğin filozof?
Sokrates seviyorum.
Peki en sevdiğin, hani senin de hayatını ışıktan bir lafı?
Kendini tanı dövmesi var bende. Yani onun değil ama ithafen yazılmış.
İngiliz ne o? Know yourself.
Yok, Grekçe yazılan bir cümle. Bir tane tapınağın girişinde yazılıyor. Bu Sokrates ve o döneme ait filozoflara atfedilen bir söz. Mesela çok seviyorum. Bunu da üstüme taşıyorum şu an.
Tapınağın kapısına mı yazıyormuş bu?
Bir tane tapınağın girişinde yazıyor Grekçe.
Mesela Manchester United'ın Old Trafford stadının kapısında da şey... <laughs> Amına olayı Esteban yazıyor. <laughs> O çok komik lan, biliyor musun onu? Hakikaten böyle, vallahi böyle yazıyor.
Saçmalama.
Manchester United Old Trafford stadının kapısında amına oğlu Esteban yazıyor.
Nasıl? Sen yazdın kesin.
Evet.
Sanki Alex Ferguson yazdırttı onu.
O yüzden yani her şeyi üstümüze yazdırmayalım. <laughs>
Tabii yabancı
Anlamadan.
Ya kapıda yazıyor diye yazdık falan, halimize bak diye.
biri gidip... Mesela buraya almışlar.
İngiliz yazsa ya böyle.
Meksika açmazıyla sahneye çıkıyorsunuz değil mi? Yakında değil mi?
Evet çıkıyorlar.
Meksika açmazı sahnelere iniyor. Sahne yani kapalı, hiç yayınsız bir şey o.
Tamam.
O stand-up gibi bir şey o.
YouTube'da hiç alakası yok.
Alakası yok. Çimen ayrı. Çimen lan biz çimeni en zor şartlarda yaptık. Ayşe biz en zor... <laughs> Biz bu çimeni var ya 30 kişiye yaptık burada yani.
Sen en zor şartlarda çimeni yap, bir yere getir, bir şeyler toparlansın.
Bırakır mıyım?
Löp Meksika açmazı. Allah senin belanı versin oğlum.
Aynı Serpil. <laughs> Çok güzel olur.
Teşekkür ederiz. Ayşe bugün konuğumuzdu. Vallahi harika, seni çok seviyorum. İyi ki geldin.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı canım benim?
Hayır, herkese çok teşekkür ederim. Bugün de geldiğiniz için yağmurda, çamurda.
Çok mutlu olduk. Vallahi.
Ben de çok mutlu oldum katıldığım için.
Tanıştığımız için çok mutlu oldum ben de.
Ben de.
İyi ki geldin.
Eksik olmayın.
İyi ki sen geldin.
Siz de iyi ki geldiniz.
<laughs>
Sizi seviyoruz. Çimen bir tarafta görüşürüz.
Sağ olun, var olun. Hoş geldin.
Sevgiler. Çok güzelsiniz çok. Vallahi. İyi ki geldiniz.